Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün akşam sahiline çıktık. Gelin.
Sahile mi çıktık? Sahilde yürüyüş mü yapacağız?
Evet.
Tamam. Yürümeyi seviyor musun Eslem Hira? Gel bu tarafa geçelim annem.
Akşam sahiline çıkmayı severim.
Ha?
Akşam sahiline çıkmayı severim.
Evet.
Anne, boyu ne yapıyorsun?
Efendim. Hı?
Boyu ne yapıyorsun?
Orayı tamirat yapıyorlar.
Niye?
Ha?
Niye?
Sen yürü, ben geliyorum arkandan.
Niye anne?
Arkadaşlar Eslem Hira yürüyüşe çıktı sahilde.
Evet.
Bakın sahil çok güzel. Vay. <laughs> Müziği duyunca Eslem Hira. <laughs>
Anne şurada hep bir şey görüyorum. Demir gibi bir şey.
Ne o?
Şurada siyah bir şey var.
Ha, bir şey var orada. Ne var bilmiyorum.
Onu çıkarmadım.
Ha.
Çıkarmaya çalıştım ama çıkarmadım. Evet, kuma gireceğim.
Hayır, kuma girmeyelim şimdi gece.
Yeah.
Hayır, kuma girmeyelim annem, gel. Ayakkabın hep kum olur anneciğim şimdi. Gel hadi.
Gel.
Ama yürüyüş yapacağız ya. Ne buldun? Hadi gel.
Deniz kabuğu topluyorum.
Tamam, onu sonra toplarız, gel.
Büyük deniz kabukları toplayayım daha güzel. Bu arada benim odam deniz. Oha.
Arkadaşlar Eslem Hira kuma girdi. Deniz kabuğu topluyor gece gece. Hadi gel, yürüyüş yapacağız anneciğim. Hadi gel. Hadi gel bebeğim.
Akşam sahiline deniz kabuğu arıyorum.
Hadi gel yukarı çık. Ayaklarına kum girer hep şimdi. Sahile geliriz sonra kuma. Gel.
Tamam mı? Deniz kabuğu topluyorum ayağımı şu an kum girmedi. Ayağımı şu an kum girmedi.
Hadi anneciğim yukarı çıkar mısın? Anneciğim.
Bir şey söyleyeceğim.
Hadi yukarı çık lütfen bak. Oradan çekemiyorum. Heh. Böyle daha rahat oldu.
Giymeyeceğim.
Hadi gel şu yukarı çıkalım. Orada bakalım neler varmış. Bakalım gel. Eslem Hira. Yukarı gelir misin?
Geliyorum anne.
Hadi bebeğim.
Uy.
Ah, düşecektim.
Bir şey olmaz.
Dikkat et.
Şu köpeği sevebilir miyim anne? Sevebilir miyim diyeceğim. Sevebilir miyim?
Sorabilirsin.
Sevebilir miyim? Sevebilir miyim? Ay. Ay üstüme atlamaz değil mi? Üstüme atlamaz.
Yok yok, atlamaz. Sev hadi.
Üstüme atlamaz. Bunun adı ne? Ay <laughs> benim ayağım. <laughs> Ama benim ayağım koptu.
Teşekkürler. Hadi Eslem Hira.
Gel bu tarafa annem, yukarı çıkalım.
Anne bak deniz kabuklarım var.
Gel yukarı çıkalım. Hira. Hadi gel. Gel.
Benim yanıma geliyor.
Yukarı çıkalım şuraya.
Değil mi anne?
Gel bu tarafa. Al deniz kabuklarını.
Bak. O kadar deniz kabuğu topladım. Bahçemde güzel. Anne.
Efendim.
Video kapatmasan.
Efendim?
Videoyu kapatmasan.
Yok, video çekiyorum şu an.
Hı hı. Ama ha anne nasılca?
Mısır mı alacaksın? Hadi mısır alalım. Arkadaşlar Eslem Hira mısır canı çekti. Bakalım mısır alacağız.
Anne ben böyle istiyorum.
Öyle yiyemezsin. Bardakta alalım.
Anne yiyebilirim.
Bardakta.
Lütfen.
Hadi gel bardakta alalım.
Lütfen anne.
Hadi gel lütfen.
Ya.
Gel bardakta alalım.
Ama anne bu sefer böyle.
Onu yiyemezsin ki.
Yiyebilirim.
Emin misin? O közlenmiş, onu yiyemezsin. Sen haşlanmış seviyorsun.
Sözden seviye.
Hadi gel. Hangisini alalım?
Bardakta.
Tamam.
En küçük olandan istiyorum.
Tamam. En küçük olandan bir tane verir misin?
Ben abla bana bir tane. Abi bir tane abi.
Mesela
En küçüğünden mi?
Evet.
Sade mi olsun ablam?
Sade.
çok güzel kokuyor.
Evet.
Kokusu bile burnuma geliyor.
Aferin, bana yardımcı da oldun.
Evet.
Çok güzel hareketler bunlar değil mi? Evet ablam. Buyur prenses. Afiyet olsun.
Teşekkürler. Bekle Eslem Hira. Para üstüne alayım.
Gözüm.
Ver bana onları. Ha, cebine koyabilirsin.
Şöyle 100 ablam. 200.
Kolay gelsin. Teşekkürler. Evet hadi bakalım gel.
Çok güzel.
Mısır keyfi.
Çok güzel.
Güzel mi? Güzel mi mısır?
Hı hı. Hmm. Sıcak değil aslında.
Hı?
Sıcak da. Sıcak değil.
Sıcak mı?
Sen onunla millet gelmiş dolaşıyor. Sıcak değil.
Çok sıcak da yeme, bekle birazcık.
Köpek beni kokladı biliyor musun?
<laughs> Seni sevdi çünkü.
<laughs> Ayağımı kokladı ayağımı.
Sevdiği insanları koklar köpek.
Bak
Ayağını mı sevdi?
<laughs> Tabii ki ya. Oyun köpekleri severim ama bazen üstüme atlıyor ya. Ondan da hiç olmaz.
Ama o işte seviyor seni, oyun yapıyor. Bu tarafa gel anneciğim, bu tarafa gel.
Çok ayağımda. Akşam sahiline çıktık.
Evet, güzel değil mi? Hava mis gibi.
Ay şuraya gidelim mi?
Oraya gideriz annem birazdan. Mısırını falan ye.
Heh, mısırını bitireyim oraya gideriz değil mi?
Bakarız.
Tamam.
Tamam mı?
Bakarız.
Hı hı.
Bakarız.
Luna Park'ı mı diyorsun?
Evet. Luna Park'a şişme kaydı.
Arkadaşlar bakın, Luna Park da var.
Luna Park'a şişme kaydı. Mısırımı bitireyim mi?
Mısırını ye, tamam mı?
Ama çok tatlıydı köpek.
Hı?
Köpek çok tatlı.
Evet.
Burada bir şey mi var anne?
Kültür merkezinde mi? Bilmiyorum ki, olabilir.
Adam var mı? Ne?
Hı?
Ne?
Gösteri falan vardır.
Ben istiyorum.
Ama çocuklara özel değildir. Olsa haberimiz olurdu.
Instagram'dan gördüm ben.
Yürüyüşe devam.
Evet. Hangi şeker var mı diye bakacağım.
Pamuk şeker de mi alacaksın? Ha?
Evet. Ay şu varmış.
Arkadaşlar pamuk şeker de alacak Eslem Hira.
Var.
Bakalım var mı burada? Bekle.
Evet, ya da şunu alacağım.
Evet. Bu pamuk şeker varmış burada.
Ben hangisini istiyorum?
Hangi renk istiyorsun? Pembe mi? Hadi gel alalım onu.
Hayır. Ne diyor anne?
Pamuk şeker diyor.
Hazarca mı?
Hı hı. Sor onu ne kadarmış?
Diyeceğim anne.
Evet, geç bakayım. Ne kadar? Şuradan ver Eslem Hira. Sen ver. Teşekkürler. Pamuk şekerini al. <laughs> Şekerini almayacak mısın? <laughs> Kolay gelsin. Evet Eslem Hira, pembe challenge oldu.
Evet.
Pamuk şeker de pembe. Sen de pembe giyinmişsin.
Anne alsana. Anne alsana.
Burada pembe var.
<laughs>
Yok, ben yedim.
Yukarıda yedi. <laughs> Burada da mısırcı var. Mısır yer misiniz diye soruyor.
Evet, o bizi çok tanıyor.
Ama yukarıda yemişti.
Evet. Anne açar mısın?
Açacağım.
<laughs>
<laughs> Eslem Hira. Ay. <laughs> Önüme geçince <laughs> ayakkabısı çıktı arkadaşlar, bastım. Hadi giy sen onu. Giy.
Nasıl yiyeceğim?
Giy annem.
Ben tamam aç. <laughs> Hadi anne.
<laughs> Nasıl bastık değil mi?
Hadi anne pasta.
Dur açacağım. Yok patlamaz. Şöyle, şöyle açsana sen. Kendin aç bakayım. Açamadım elimle. Gel bakalım. Hadi aç.
Nasıl açacağım ya?
Ver açayım ver. Tamam ver açayım, deneyeyim ben.
Dur ben açayım.
Ver deneyeyim. Oradan açılmıyor. Ver yukarıdan açılacak.
Çok seviyorum. Anne, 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 patlatma.
Dur şöyle yapacağız. Patlatacağız. Tamam patlatacağım şöyle.
Ay patladı.
Heh.
Patladı.
Patlamadı ki.
Patladı. Patladı. Anne, anne sıkıyorsun.
Dur. Ha evet tamam dur. Dur arkadaşlar açacağım hemen. Şöyle tut bir şunu.
Ya videoyu kapatacağız değil mi anne?
Tut şunu. Tut şöyle. Tut şöyle. Tut. Tam iki elinle tut şöyle. Kendini çekiyorsun şu an, elleme.
Ya. <laughs> Ve ben çekiyorum, annem açamadı. Anne.
Aa, çek sen çek, kendini çek.
Selam.
Eslem Hira ne yapıyorsun?
He. Şimdi mısır, ay mısır değildim de pamuk şekerimi bitiriyorum.
Mısırını yedin şimdi pamuk şekeri mi yiyorsun?
Aha.
Güzel mi?
Aha.
Oo. Arkadaşlar sahile çıktık yürüyüşe.
Hemen eriyor.
Eslem Hira mısır yedi. Pamuk şeker de yiyor. Bakalım daha ne isteyecek?
Pamuk pamuk.
Pamuk pamuk evet.
Yani bu yastık gibi değil mi?
Çok güzel değil mi tadı?
Yastık gibi değil mi ama?
Tadı çok güzel.
Anne yastık gibi değil mi? Ay.
Yastık gibi pamuk mu?
Aha.
<laughs> Bak şöyle karşıma geç. Şuradan çekeyim seni. Hadi geç bakalım şu tarafa. Heh. Oh. Işıklar da denize vuruyor Eslem Hira. Pamuk şeker de yiyorsun. Keyif keyif.
Bak.
Ne oldu?
Bıyık.
<laughs>
Ya.
Bıyık mı yaptın?
<laughs> Bıyığımı yapıyorum.
<laughs> Bıyıklı Kazım Usta.
Gel bu tarafa.
Çok.
Gel otur yanıma. Hı. <laughs> Güzel mi?
Aha.
Oo. Kim o?
Polisler.
Polislere selam mı veriyorsun?
Bir keresinde kolunu öttürdü ama şimdi kolunu öttürmüyor.
Ama görmemişlerdir. Görse öttürürlerdi.
Ay anam pamuk şekerim gidiyor. Büyük. <laughs>
Bıyıklı Kazım Usta.
Şimdi ben en çok hangi pastayı seviyorum biliyor musun?
Hangi pastayı?
Çikolata pasta.
Çikolatalı pasta mı seviyorsun?
Doğum günümde çikolata pasta oldu.
Evet.
İyi ki doğdum ben. İyi ki doğdum. <laughs> İyi ki doğdum ben. İyi ki doğdum. Eriyor ben. Ay.
Hadi kapatalım. Bir şeyler söyleyecek misin arkadaşlarına?
Yaptı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.
Öptük sizi. Bay bay.